Günde dört saatten fazla oturmak zorunda olanların ellerini görebilir miyim? Hemen hemen herkes. Yaptığınız iş gereği, meşgaleniz gereği devamlı oturuyorsunuz. Oturma hastalığı diye bir şey duydunuz mu? Oturma hastalığı diye bir hastalık tanımlandı artık arkadaşlar. Günde altı saatten fazla oturarak çalışan herkes de beş yıl içerisinde belirti vermeye başlayan ortak durumlar var. Size birkaç tanesini okuyayım. Bakalım neler çağrıştıracak size. bir. Aşırı kilo alma ya da obezite, preobezite dediğimiz durum. iki. Osteoporoz ve kendiliğinden kemik kırılmaları, düşmeler ve denge bozuklukları. Üç. İskelet ve kas zayıflıkları. Kasların yavaş yavaş zayıflamaya başlaması. Yüksek kan basıncı yani hipertansiyon. Yüksek kolesterol. Bunlar hep ne kadar tanıdık şeyler değil mi? Kalp ve damar hastalıkları riskinde artış, kalp damarlarının tıkanması, işte anevrizmalar, onlar bunlar. Depresif belirtiler, depresyona benzer ruh hallerini daha sık yaşama, inme yani beyne giden damarların ya da kalbe giden damarların çeşitli nedenlerle tıkanıp kapanması ve tip iki şeker hastalığı, yani vücudun artık o insülin denen hormona tepki vermemeye başladığı enteresan durumlar. Şimdi yaşı genç olanlar için bunlar medikal ya da tıbbi anekdotlar gibi duyulabilir. Kırkları geçtikten sonra günümüz insanı maalesef bunların hepsinden çok ciddi sıkıntı çekmeye başlıyor ve bu oran gittikçe artıyor. Sevgili arkadaşlar, o kadar önemli bir konu ki şu anda şehirli insanlar, ki Türkiye'de yüzde sekseni buldu galiba şehirleşme oranı. Şehirli insanların ana ölüm sebepleri yüz sene önce insan türünün pek bilmediği hastalıklar artık. Ve bu hastalıkların büyük bir çoğunluğu başka faktörler olsa da bu hareketsiz yaşam tarzıyla alakalı. Sizi hastalıktan korkutmak için anlatmıyorum. Ama şu anda dikkat etmediğimiz, kitabına göre kullanmadığımız bir sistemin nasıl arıza verebileceğini önceden öngörmek iyi bir şey. Ve bunun için de bazı değişiklikler yapmak çok mümkün. Bu arada arkadaşlar bu saydığım hastalıkların hepsi tıpta hangi grup altında zikrediliyor biliyor musunuz? Önlenebilir hastalıklar. İngilizce'de preventable disease diye geçiyor. Önlenebilir hastalıklar. Siz önceden önlem alır, beslenmenize, hareketinize vesaire dikkat ederseniz bu hastalıklara yakalanmayabiliyorsunuz. Çünkü genetik değil, kazayla olmuyor. Yaşam tarzına bağlı olarak yavaş yavaş zamanla gelişiyor. Ve bir konuda daha, baştan beri uyardığım bir konuda yine uyarayım. Şimdi diyorsunuz ki yaşım genç, hiç de bende de yok, kemik de sağlam, bak kafa atıyorum duvara bir şey olmuyor. Bize bir şey olmaz diye düşünüyorsunuz ya. Zaman içerisindeki tekrarların ne kadar büyük etkisi olduğunu çoğu zaman fark edemiyoruz. Uzun süren tekrarlar bizi maalesef çok bambaşka şekillere getiriyor ve bu ısınan sudaki kurbağa gibi Anlayamıyoruz sıcaklığın çok yükseldiğini. Çünkü yavaş yavaş ısınıyor ve hasar gördükçe yavaş yavaş bunları da yaşlanmak, güçten düşmek ya da başka sebeplere atfedebiliyoruz. O yüzden hazır yol yakınken mesela buna bir yakından bakmakta fayda var. Bakın bu ekranda gördüğünüz renkli renkli şekiller iki tane çok basit şeyi gösteriyor. Bir tanesi üst tarafta olan, e, hemen farkı fark edersiniz iki resim arasında. Sağdaki daha cafcaflı, böyle biraz daha festivalimsi duruyor. Soldaki daha sönük. Soldaki hareketsiz bir insanın beyninde özellikle hafızayla ilgili beynin ortasında o hafızamızı falan oluşturan bölgelerle alakalı bir fotoğraf. Yan taraftaki üç hafta boyunca haftanın üç günü gün, günde kırk dakika yürüyüş yapmış bir insanın normal dinlenme durumunda çekilmiş fotoğrafı. Bakın haftanın üç günü günde kırk dakika normal yürüyüş yapıyor. Hiç öyle halter kaldırmalar, işte bir ekstra bir spor falan yok. Işıl ışıl yanmasının sebebi, biz mesela depresyon araştırmalarında gördük. İnsanlar düzenli harekete başladıktan sonra beynin o hafızayla ilgili bölgesi diyebildiğimiz hipokampus bölümü yeni hücre üretmeyi arttırıyor. Ve biz yani elli elli beş yaşından sonra, aslında tam hızlı olarak altmış yaşından sonra insan beyni yaşla bağlı olarak küçülür. Hani bütün dokular suyu çekiliyor ve buruşuyor ya, beyin de biraz öyle düşünün. Ama egzersiz yapan insanlarda bu çok minimal ve düzenli egzersiz yapanlarda hemen hemen hiç görülmüyor. Çok az, yüzde bir, normalde senede yüzde üç beş küçülmesi normal kabul ediliyor. Ama bu insanlarda yüzde bire kadar düşebiliyor. Bütün bu hikaye bize egzersizin önemini gösteriyor. Aşağıda da şimdi hani size kötü bir şey söylemek gibi olmasın ama birkaç saat hareketsiz oturan bir insanın beyin e, kan dolaşımı dağılımını solda görüyorsunuz. yirmi dakika yürüyüş yaptıktan sonra aynı kişi beyni sağdaki gibi oluyor bakın. yirmi dakika sadece kalkıp biraz yürüyor. Evde oluyor mu böyle daraldığınızda ben bir yürüyeyim ya falan diye. Yürüdüğünüzde, daha önceki bölümlerimizde detaylı anlatmıştık. Uyandırma sistemi devreye giriyor. Dik yürümek çünkü problemli bir şey arkadaşlar. Sopa gibi dik yürüyoruz yani her an her şey olabilir. O yüzden harekete geçtiğinde sistem diyor ki bir dakika diyor ya, sağa solu kolaçan et diyor. Yürüyoruz şu anda, ne olacağı belli olmaz. Devrilmeyelim, düşmeyelim. Uyandırma sistemi beyni uyandırırken aynı zamanda çalışmaya zorluyor. Saatlerce oturduğunuzda en büyük çelişki, insanlık tarihinde hiç görülmemiş bir şey. Beyin deli gibi çalışırken beden iptal vaziyette. Şimdi bu çelişki uzun sürede bizi çok ciddi hasara uğratıyor. Beden buna hazır değil. Mesela çok basitinden şu hareketi yaptığınızda sadece, sadece oturup kalktığınızda, squat diyorlar bu harekete biliyorsunuz. Sadece bacaklarınızı bükerek kalktığınızda kalp atışınız hızlanmaya başlar. Mesela ilginçtir. Bu biz fizyolojide bunu çok anlatırız ama niyeyse doktorlar bunu hiç kimseye anlatmıyor. Bence herkese anlatmaları lazım. Kalbiniz kanı pompalıyor ya. Kalbinizden daha büyük bir kan pompası var vücudunuzda. Biliyor musunuz neresi? Bacaklarınız.
Bacak kaslarınız kasıldığında buradaki bütün damarlardan hidroforla suyu yukarı basar gibi kanınız kalbe doğru gidiyor. Ve dolayısıyla kalp atışınız daha verimli hale geliyor. Bütün gün sabit bacaklarla otururken kendimize yaptığımızı bir düşünün. Bütün yük kalbe biniyor zavallım. Ne oluyor bir süre sonra? Yeter baba diyor ya. Yeter. Yani ben bunun için mi geldim bu dünya? Kalk, kalk iki yürü diyecek dili de yok diyemiyor. Dolayısıyla bunu anlamak ve hayata geçirmek biraz bize düşüyor sevgili dostlar. Ben bir konuda bir ayrım yapayım. Birazdan uzmanından da onu öğreneceğiz ama hep böyle hani spor yap, beslenmene dikkat et falan deyince pazartesi sabah inşallah rejime başlıyorum. otuz kilometre koşacağım. Efendim bunu da yapacağım, şunu da bırakacağım, buna da başlayacağım falan gibi bin tane şeyi aynı anda yapmaya çalışıyoruz. Arkadaşlar hayır. Şimdi burada yapmayın ama mesela program bitince mümkün mertebe bir yürüme fırsatı varsa onu değerlendirin. Evde fiziksel işlere ağırlık verin. Bir şeyleri kendiniz yapın. Yakın bir yerden alışveriş yapmak mümkünse tutup internetten sipariş etme kolaycılığına düşmeyin. Olabildiğince işinize, okulunuza yürüyerek gitmeyi tercih edin. Mesela merdiven görüyorsunuz, çok büyük bir nimet. Dizlerinizde problem yoksa, benim gibi motosiklette falan dağıtmadıysanız lütfen merdivenleri kullanın. İnin, çıkın, merdiven harika bir egzersiz aracı. Ee, bir düşünürün kitabında yazdığı küçük bir paragraf çok hoşuma gitmişti. Amerika Birleşik Devletleri diyor, insanların spor salonlarına ayda binlerce dolar harcayıp birinci kata asansörle çıktığı ülkeye denir diyor. Birinci kat için asansörü kullanıp spor salonlarına binlerce lira dökmek. Bugünün biraz maalesef çelişkisi bu yönde.